Merhaba arkadaşlar, bugün size E. Coombe'nin yazdığı Lanetli Şehir kitabını anlatacağım. Bu kitap Arky Steele'ın maceralarından birisidir. Bu kitap Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndır ve bu kitap 172 sayfadır. Şimdi size birazcık bu kitabı anlatmaya başlayayım. Arky Steele, arkadaşı Bear ve Mia ile birlikte ve tabii ki de doktor babası ve annesi Alice ile birlikte lanetli bir şehrin peşine düşmüşlerdir. Ancak orada onları bırakılmayacaklardır. Yanlarında onların sadık düşündükleri Pancho vardır ve arkalarında Suarez vardır. Kötü bir adam olan Suarez'in tek düşündüğü şey paradır. Ve tabii ki de Bear'ın babası, yani ünlü bir adam olan Lord Wright'ın en ünlü düşmanı da onların peşini bırakmayacaktır. Acaba Arky Steele ne yaşamıştır? Bence siz de bunu bu kitabı okuyup öğrenin. Çünkü ben bu kitaba bayıldım. Görüşürüz.